Selamünaleyküm. Türkiye'nin ilk ve tek katılım hisseleri platformuna hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Avrupakent Gayrimenkul hissesini inceleyeceğiz. İnceleme öncesinde yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. Evet arkadaşlar, hissemiz şu anda eksi 0.23 durumunda. Bugün günlerden 17 Eylül Çarşamba, saatlerimiz 10.54'ü göstermekte. Hissemiz haftayı nasıl kapatmış? Pozitif 3.14 ile. Ayı nasıl kapatmış? Son bir ay içerisindeki durumu ise sadece 1.11'lik bir karı var. Yıllığına baktığımız zaman yıllıkta da %37 oranında ne yapmış? Kazanç sağlamış arkadaşlar. Hissemizin öz sermaye karlılığı eksi olduğu için FK değeri görünmüyor. Fakat FD bölü DD değeri hissemizi cazip, ucuz kılmakta. RSI seviyemizde 53, yani hissemizin grafiğinin çok yukarılarda olmadığını bize söylüyor grafiğimiz. Şimdi arkadaşlar hissemizin bilançosuna bir göz atalım. Bilançosunda ne var? Bilançosunda yıllık verilerimiz biraz sıkıntılı gibi görünse de çeyreklikte çok iyi, güzel bir yükseliş var arkadaşlar. Satışlarımız bir önceki döneme nazaran 2'ye katlamış. FAVÖK'ümüz de 2'ye 3'e katlamış ve çeyreklik net karımız da <clears throat> kaçtan kaça gelmiş arkadaşlar? 235 milyondan 1 milyara gitmiş. Yani yaklaşık 4 katlık yükseliş olmuş çeyreklik net karımızda. Bundan dolayı bu yapının hissemizin grafiğine olumlu etki etmesini bekliyoruz. Şimdi ne kadar olumlu etkide bulunmuş ona da bakacağız. Bakmadan önce diğer verilerimize bir göz atmak istiyorum. Sıkıntı var mı diye. Diğer verilerimizde bir sıkıntı görünmüyor arkadaşlar. Net satışlarımız da artmış. Oran analizlerimiz de pozitif. Şöyle genel yapı gayet iyi duruyor. Şimdi grafiğimize göre ne yapacağız? Bir yorum yapacağız. Daha önce çizmiş olduğumuz çizgimizi bugünümüze uyarladık, güncelledik. Bu şekilde bir kaydedelim. Şimdi bizim bu çizgimizde ne yapmışız arkadaşlar? Mavi çizgimizde daha önceki 2024 7. ay, 2024 9, 2024 11, 2025 1 ve 2025 3. ayda bu çizgimize dokunmuş arkadaşlar. Biz bu tepe noktalarını birleştirmişiz ve çizgimizi uzatmışız. Çizgimizin şu andaki seviyesi 79,5'lar ve hissemiz son 2 gündür, 3 gündür yükselişte arkadaşlar. Endeksin pozitif olduğu süreçte hissemiz gayet yeşil yakıp hacimli bir şekilde yukarıya doğru gidebiliyor. Bugün endeksimizde bir nötrlük var. Hani negatiflik olmasa da nötrlük var. 0.05, 0.15 civarında pozitif seyretmekte. Ama bu da tabii ki çok güven vermiyor.
Hızlı yukarıya doğru giden hisselerimiz bugün ne yapmışlar? Birçoğu kırmızı yaktı arkadaşlar. Hani çok derin bir düşüş yaşanmasa da hisselerimizde biraz kırmızılıkta görebiliyoruz bugün. Yine de bu hissemiz ne yapmış? Avrupakent Gayrimenkul dünün tepe noktası 64.15 iken bugün 64.50 seviyesine çıkmış. Yani halen yukarıya doğru gittiğini bize söylüyor arkadaşlar hissemiz. Bu hissemiz bu yükselişini sürdürecek olursa kısa vadede 79,5-80 TL'lere hissemizin aslında ulaşmasını isteriz. Fakat bunun için ne gerekiyor? Bunun için endeksimizin de pozitifliğini, yükselişini sürdürmesi gerekmekte arkadaşlar. Evet, hissemizle alakalı söyleyeceklerimiz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.